Merhaba sevgili iddaa severler, Taktiklerle İddaa kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoda daha birlikte beraberiz. Bugün bu hafta sizlere yine 3 sürpriz oran taktiği vereceğim. Sürpriz oran taktiğine geçmeden evvel sizlere daha önce hangi taktikleri verdiğimi kısaca üzerinden değinerek geçmek istiyorum. 17-100 taktiğini verdik. Hala devam etmekte. 17-100 taktiği %80-90 oranlarda gelmekte arkadaşlar. Ardından sürpriz olabilecek haftalık sürprizleri verdik arkadaşlar. Sonra toplam gol oran taktiğini verdik ve bu toplam gol oran taktiğine takviye olarak 4/5 taktiğini verdik arkadaşlar. Toplam gol oran taktiği 6 artı üzeri 12 olursa 4-5 gol aralığı eğer 3.40'ın üzerinde olursa dedik, bu maç fazla gollü olmayacak dedik arkadaşlar. Tam tersi düşündüğümüzde ise 6 artı üzeri gol oranı 5'in altın, 4'ün altında olursa dedik arkadaşlar. 4-5 gol oran aralığı ise 2.50'nin altında olursa dedik, bu maçta gollü olacak. Yani en az 2'nin üzerinde gol olur dedik. 2.5 üzeri gol olur dedik arkadaşlar. Ve bu toplam gol taktiğine takviye olarak da 4/5 taktiğini verdik arkadaşlar. Nedir bu 4/5 taktiği? O maçın daha önceki 5 karşılaşmasında 4 karşılaşma eğer 2.5 alt bittiyse maç 2.5 alt bitecek. Yok eğer 2.5 üst bittiyse 5 maçta 4 maç nasıl bittiyse o şekilde sonuçlanacak dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dün oynadığım bir kuponu sizlere paylaşmak istedim. Arkadaşlar şöyle diyelim. Arkadaşlar Nice Lille maçına yanlışlıkla 0-5 üst oynamışım. O da şuradan kaynaklanıyor. Muhtemelen hızlı hızlı oynadım ya da elim kaydı, yanlış gördüm. Arkadaşlar bakın burada Nice oranları burada. 6 artı üzeri 12, 4-5 gol aralığı ise 3.30. Yani bu maç fazla gollü olmayacak. Bizim tabirimizle, bizim taktiğimizle fazla gollü olmayacak arkadaşlar.
Fakat nasıl olduysa biz buraya 0-5 üst demişiz. Normalde 0-5 alt dememiz gerekiyordu. Zaten buna da ben sistem falan yapmadım. Kesin tutar diye, kesin tutar gözüyle bakıyordum. Ardından Fenerbahçe Trabzon maçı 2'den 1 olacağını şöyle tahmin ettim ki Fenerbahçe sezona iyi başladı. Trabzon'dan alacağını ve alttaki oranlara göre maçın en sonki karşılaşmalarına baktığımızda 4/5 taktiğindeki 5 maçın 4'ü gollü bittiği için bu maç 2.5 üst bitecek ve dedim muhtemelen sürpriz yaşanacak. O şekilde 2'den 1 olduğunu tahmin ettik. Ardından şu zaten şeyler 3 maçta toplam gol taktiğinden elde edilmiş sonuçlar. Yani burada tutmayacak diye bir şey yok. Bizim kendi hatamızdan dolayı kupon yapmış arkadaşlar. Diğerleri zaten toplam gol aralığındaki oran taktiğiyle elde edilmiş sonuçlar. Bakın Fenerbahçe gollü, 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 gollü. Yani buradan yola çıkarak gollü olacağını tahmin ettik. 2.5 üst olacağını tahmin ettik. Yani buradan şunu da anlıyoruz arkadaşlar. 2.5 üst olacak bilecek bir maç, karşılaşma sürpriz çıkarabilir. Zaten 2.5 alt olabilecek bir karşılaşmada kesinlikle sürpriz olmaz arkadaşlar. Biz de bu sürprizi 4-5 karşılaşmasının 4'ünün yüksek olduğunu düşünerek sürpriz çıkacağını düşündük. Arkadaşlar yine toplam gol taktiği ile alakalı bir kupon yaptık. Onda da bir tanesinde başarısız olduk. Arkadaşlar bu da aynı şekilde, bakın burada bu şekilde oynadık. Arkadaşlar handikaplı bir kuponumuz vardı. Bunda da gayet başarılıydı ama bir tanesinde de bir hatamız oldu. Onda nereden geldiğini, kaynaklandığını buldum ama inşallah bir sonraki haftalardaki ileriki kuponlarımda o hatayı telafi edeceğiz. Yani handikap oran taktiklerinde önümüzdeki günlerde yine size bir video çekip o taktiği de size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere 25-25, 25-28 taktiklerini anlatacağım. Arkadaşlar 25-25 taktiğinde genelde 2'den 1 veya 1'den, affedersiniz, 2'den beraber ya da 1'den beraber sonuçlanıyor arkadaşlar.
25-25'te peki o maçın 2'den beraber mi 1'den beraber mi olduğunu nereden anlayacağız arkadaşlar? Bakın burada ikinci yarı sonucunun ikinci takımı 2.50 ve altında olursa 2.40, 2.30 vesaire 2.50 ve 2.50'nin altında olursa 2'den beraber sonuçlanıyor arkadaşlar. Eğer 2.50'nin üzerinde olursa 2.55, 2.60, 2.65 olursa 1'den beraberle sonuçlanıyor. Bakın bu hafta oynanmış maçlardan elde edilen sonuçlar bunlar. Bakın burada da 1'den beraber olmuş 2.60. 25-25 taktiği. İkinci yarı sonucu ikinci takım 2.60. Bakın yine aynısı. 25-25 taktiği ikinci yarı sonucu 2.55. Bu da birden beraber. 2.50 ve altında olursa 2'den beraber, 2.50'nin üzerinde olursa 2'den beraber. Bir sonraki taktiğimiz 25-28 taktiği. 25-28 taktiği atıyorum 10 maçta 2 maçı 2'den beraber olsa da %80 ağırlıkta birden beraber sonuçlanıyor arkadaşlar. Bakın 25-28 taktiği. Bu da aynı 25-28 taktiği birden beraber, birden beraber arkadaşlar. Arkadaşlar 20-28 taktiği bu hafta içinde yine aynı oranlarda maçlar muhtemelen çıkacak karşımıza. Bunları değerlendirelim arkadaşlar. Sistemli kuponlarınızda bir tane iki tane atabilirsiniz. Bu da aynı. 20-28 taktiği genelde birden beraber sonuçlanıyor arkadaşlar. Bakın 20-28 taktiği birden beraber. Bakın arkadaşlar 20-28 taktiği birden beraber. Arkadaşlar ben bu taktiklerle bir tane bugün akşama kupon yaptım. Tabi siz bunu komplesini değerlendirmeseniz de siz de verdiğim taktiklere göre 20-28, 25-28 taktiklerine göre yeni kuponlar kendiniz elde edebilirsiniz. Ben Denizli Beşiktaş maçına Beşiktaş beraberden 2 veyahut da 2'den 2 olma ihtimali de olmasına karşın Denizli'nin bir gol atacağını ama bunu ilk yarı ilk golü atacağını düşünüyorum ama beraberden 2 veya 2'den 2 de olması kaçınılmaz Beşiktaş maçı. Sivas maçına geldiğimizde arkadaşlar Sivas galibiyeti vermeyecektir. Rize'de belki karşılığında bir gol atar ama 2-1 ile sonuçlanacağını düşünüyorum.
Bayer Leverkusen Augsburg maçına da skor olarak yazdım. Muhtemelen 2-1, 3-0 veyahut da 3-1 gibi sonuçlanacağını düşünüyorum. Diğer maçımıza ise az önce anlattığımız 25-28 taktiğinin olduğunu gördüm. Büyük bir ihtimal birden beraberle sonuçlanma ihtimali var arkadaşlar.
Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bol kazançlı günler diliyorum efendim. Görüşmek üzere.